Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. 2023 Ocak ayından hepinize çok çok selamlar. Bugün sizlerle yine bir yorum yapacağız ama bu sefer bir tane destemizi eklemiş bulunmaktayım. Evrensel enerji kartları şöyle size göstereyim. Gezegenlerimiz var. Bakın Lilith var, Valas var, Fista var, Uranüs var, Kamer, Şems, Zühre, Regulus, Spica, Plüton, Aldebaran, Mars, Antares, Diadem, Neptün, Vega, Satürn böyle gidiyor. Bakalım bu desteği seçmemdeki amaç şuydu. Yani bu ay hangi gezegenin enerjisi altında olacaksınız? Hangi etkilerde olacaksınız? Hangi gezegen enerjisi altındasınız? Bunları göreceğiz sizlerle bakalım. Hemen ilk bu desteden de başlıyorum sizler için. Bir tane seçemedim. Tekrar karıştırıyorum. Sevgili Boğa Burcu kadınları için 2023 Ocak ayı için bir tane enerji kartımızı aldım. Şöyle koydum. Hemen her zamanki gibi çok sevdiğim Osho Dönüşüm Tarotu destemden de alıyorum. Bir tane de bundan aldım. Bunu da böyle koydum. Lara Tarot'tan başlayalım. 3 tane alıyorum sizler için. Şöyle alayım artık bunları. Buradan çok fazla kalabalıklaşmaya başladılar. Şöyle alayım. Şöyle bir düzelteyim ilk önce. Bunlar burada olmadı. <laughs> Şöyle şu tarafa alayım. Şöyle gelsinler. Ve en son olarak da Emotions Tarot destemizden de alalım.
Bakalım benim güzel, tatlıyı çok seven, yeşil rengi de seven Boğa burcu kadını arkadaşlarım neler yaşayacaklarmış Ocak ayında, onları neler bekliyormuş. Evet, şimdi ilk önce şu kartlarımızdan bir alalım. Osho bakalım ne söylemiş bize bu ay? Umut. Umudunuzu hiç yitirmeyin. Bakın yeşil renkte geldi. Umudunuz yeşillensin, yeşersin. Umudunuzu hiç kaybetmeyin. Her zaman her şey için bir umut vardır. Güzel şeyler olsun inşallah hayatınızda. Bakalım enerjisel, gezegen enerjisi hangi gezegenmiş? Sirius, o yani Shira diğer ismiyle de kadersel değişimler, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi, okült konulara ilgi. Bakalım. Shira ve Umut ikisi birlikte geldi. Güzel, çok güzel. Evet, şimdi sevgili Boğa burcu kadını arkadaşlarım, Ocak 2023 ayında. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. İki türlü söyleyeceğim. Daha önce söylediğiniz bir yalan ortaya çıkabilir birilerine karşı. Özellikle de parayla alakalı olabilir. Ama bu çok kadersel bir şekilde meydana çıkacak diyebilirim. Ya siz bir yere gittiğiniz zaman bu yalanınız ortaya çıkacak ya da bir yolculuk esnasında bu yalan ortaya çıkacak diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Bir diğer tabiri de şöyle oluyor kartlarımızın. Size söylenilen bir yalan ortaya çıkacak. Size birisi parayla alakalı bir yalan söylemiş. Para meselesiyle alakalı bir yalan söylemiş. Bu da yine ilahi kanallar tarafından sizlere gösterilecek olarak çıktı. Bu arada babanızla bir görüşme yapabilirsiniz veyahut da eşinizle bir görüşmeniz olabilir. Ciddi bir görüşme olacak bu. Bu bir para meselesiyle alakalı olacak yine sevgili arkadaşlar. Bir şeyler yapmak adına böyle bir araya gelip bir ortak karar alacaksınız. Ya babanızla ya da eşinizle olarak görünüyor. Veyahut da eğer ki evli değilseniz Koç, Aslan, Yay enerjisindeki bir erkekle bir görüşmeniz olacak.
Bir de toprak grubu bir erkekle de bir görüşmeniz olacak ayrı ayrı. Yani nasıl söyleyeyim size bunu, nasıl farklı bir şekilde söyleyebilirim? Şöyle bir şey olabilir. İşte dediğim gibi eğer evliyseniz, yani bir diğer tabiri de şöyle olabilir. Evliyseniz babanızla veyahut da eşinizle bir araya geleceksiniz. Bir de başka bir erkekle başka bir, yani yine para meselesini konuşacaksınız. Yani sanki eşinizle veya babanızla bir karar alacaksınız parayla ilgili. Ama bunu gidip daha sizden yaşça küçük bir erkek enerjisi alıyorum veya da toy enerjilerde bir erkekle de oğlunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, kuzeniniz olabilir, bir iş arkadaşınız, iş ortağınız olabilir. Bu kişilerle bir para meselesini görüşeceksiniz. Çünkü beklediğiniz bir yerden bir para var. Ya da bu kişinin, bu toprak grubu kişisinin beklediği bir yerden para var. Hani sanki onu harekete geçirmek isteyecek olabilirsiniz ya da onun sayesinde siz harekete geçmek isteyecek olabilirsiniz. Size bir haber gelecek. Çok arzu ediyorsunuz para konularıyla alakalı arzu ettiğiniz durumlar söz konusu. Yani çok paraya kavuşmak sizin en büyük arzunuz sevgili arkadaşlar. Bakın iki kart yan yana gelmiş. Değer kapısı, tutku. Bu arada hane ile ilgili de bazı mevzularınız var. Şimdi onları merak ettik tabii ki. Bakalım bunlar nelermiş? Evle ilgili mesele, elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir durum söz konusu. Evet, şimdi eskiden beri süregelen bir ortaklık mevzusu. Dediğim gibi bakın burada da öyle olmuştu. Gelen kartları siz göremiyorsunuz sanırım. Şunlar geldi bakın. Hane ile ilgili mevzunuz neymiş diye sorduğumda ya aşk ya da ortaklıkla alakalı elinizin kolunuzun bağlı olduğu ama eskiye dayalı bir şey söz konusu. Eski bir aşkınız da gündeme gelebilir. Eski bir iş ortaklığınız da gündeme gelebilir. Veyahut da ortaklık yenidir, düşünceniz eskidir, ortaklık fikri eskidir. Ama bu konuda da hiçbir şey yapamadığınızı söyleyeceksiniz. Yani şu anda bir şey yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı olarak görünüyor. Peki size gelecek olan haber neyle alakalıymış? Biraz kavga gürültü ortamı olabilir. Birilerinin kavga ettiğini, birilerinin fikir ayrılığına düştüğünü duyabilirsiniz. Peki size söylenilen bu yalan veyahut da sizin söylediğiniz yalan. Uzun zamandır askıya alınan bir konuyla alakalıymış. Peki bu konunun içeriği neymiş? Yine zaman verdi. Uzun zamandır kaderinizi etkileyecek olan bir şeyin, bakın yine duraksama, yine durağanlık ve parayla alakalı. Kesinlikle.
Bir iş girişimiyle alakalı. Ya bir iflas sizden gizlenmiş ya da siz gizlemişsiniz. Bir şeylerin bittiği, artık eski defterlerin kapandığı, yeni defterlerin açılması gereken bir zaman diliminde olduğunuz görünüyor. Ama bu yalan dönüyor dolaşıyor ve bu ay sizin karşınıza çıkıyor. Ya siz söylediniz sevgili arkadaşlarım ya da size söylendi. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz. İçeriğine bana birazcık daha ver. Bakın yine kendini geri çekmek. Çözüm yolu aranmış ama bu konuyla alakalı bulunamamış. İlla ki bu olay bitmiş yani sevgili arkadaşlar. Yani bu iflas, bu kule anı, hani kuleden düşüş anı, her şeyin bitmesi anı ve birdenbire olan bir durumdan da bahseder bize. Bu yalan sizden saklanmış. Peki siz öğrenince ne olacak? İlk başta ne olduğunu anlayamayacaksınız. Yani çok şaşıracak gibi değilsiniz ama anlayamayacaksınız. Yani ne demek yani, nasıl olur yani, daha anlamak isteyeceğiniz bir sürü şey olacak ve paranızı vermek istemeyeceksiniz ya da zamanınızı. Çünkü bir nazara geldiğinizi düşüneceksiniz veyahut da kadersel veyahut da astrolojik bir sıkıntılı dönemde olduğunuzu düşüneceksiniz. Aynı zamanda da astroloji demek takip ediyorsunuz. Sizi zorlayacak bir şeyin olacağını düşüneceksiniz. Yani size pek iyi gelmeyecek açıkçası. Ve her şeyi anlamaya çalışacaksınız. Yani en ince ayrıntısına kadar nelerin olduğunu bilmeye ihtiyacınız olacak. Çok böyle hani aklınızda çok böyle havada kalacak. Yani hani böyle çok bilgiye ihtiyacınız olacak bunu öğrenmek için. Kim verecek size bu haberi? Bakın, bir eğitmen olabilir. Bir doktor arkadaşınız veya doktor tanıdığınız olabilir. Aynı zamanda bir kamu çalışanı olabilir. Polis, asker, güvenlik görevlisi olabilir sevgili arkadaşlarım. Ciddi bir adamdan bahsediyor bu kişinin. Hava grubu olabileceğini söylüyor. İkizler, Kova, Terazi burcundan olabileceğini söylüyor ve bunun bir sır olduğunu söylüyor. Azize'nin bize söylemek istediği bir sırrı olduğunu, bunu bir erkeğin vasıtasıyla öğreneceğinizi ama bunu söylerken de ortamı iyileştirmeye çalışmak için söyleyeceğini sakın unutmayın. Sizi üzmek için değil, her şeyi iyileştirmek için, iyileştirmek adına bunu söylemek istemiş. Yani bunun açığa çıkmasını istemiş sizin tarafınızdan, sizin bilmenizi istemiş açıkçası. Peki, devam edelim. Evet, bunu size söylemeden önce arkadaş grubuna danışmış, bir fikir alıp vermiş ve şuna karar vermiş. Gerçekten de şimdiye kadar yapmadıkları bir şeyi yapmaya karar vermişler. Yani size söylemeye karar vermişler sevgili arkadaşlarım.
Aynı zamanda arkadaşları ona söyleme demiş olabilir ama o söylemeyi tercih etmiş olabilir. Size bunu söylerken ufak ufak söyleyecek, ufak minik adımlarla söyleyecek. Sizin aklınız o yüzden belki de böyle çok cevaba ihtiyaç olacak olabilir. Yani birdenbire anlamayacaksınız. O yüzden size ufak ufak söyleyecek bu yalan dolan olayını. Peki bu olay ailenizle mi alakalı? Değil. Ailenizden alakalı değil gibi görünüyor. Şöyle baktığım zaman bu yalanın içeriğinde bir sürü daha şey olduğunu da görmekteyim. Yani bu sadece bir konuyla alakalı söylenilmiş bir yalan değil. Tamam, temelinde para yatıyor ama yine de içinde yani bir sürü yalan daha yakalayabilirsiniz. Aa, o yüzden mi böyle söyledi? Aa, demek bundan dolayı böyle yapmış veyahut da böyle söylemiş diyeceğiniz durumlar olabilir. Ama dediğim gibi size söyleyecek olan kişi güzel güzel söyleyecek. Sizin anlayacağınız şekilde söylemeye çalışmaya gayret edecek. Ve birçok şeyi keşfedeceksiniz. Yani artık aklınızda soru işareti olan hiçbir şey kalmayacak. Her şeyi keşfedeceksiniz. Çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Evet. Ve bir kadının da pişmanlığını duyacaksınız. Bu kadın sizden yaşça büyük bir kadın olabilir. Anne pozisyonunda yaşça büyük bir kadın, abla, teyze, hala, yenge, kuzen olabilir. Komşu da olabilir ama daha çok böyle sanki bana aileden gibi geldi. Hani böyle yaşça büyük bir kadının enerjisi kayınvalideniz de olabilir. Anneniz de olabilir, kayınvalideniz de olabilir. Büyük ablanız varsa o olabilir. Sizden yaşça büyük bir kadın enerjisini de size telefon açıp size karşı çok pişman olduğunu da söyleyecek olabilir. Veyahut da siz bu kişiye karşı pişmanlığınızı dile getireceksiniz. Ya özür dilerim, ben sana bu şekilde davrandım, çok pişmanım diyecek olabilirsiniz. Ya da pişmanlığınızı dile getireceğiniz kişiyle aranıza ikinizden de yaşça büyük bir kadın aracı olabilir. Böyle de bir ihtimal var. Hikayenize göre alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Pekala. Bu ay size bir yolculuk var mı? Burada bir yolculuktan bahsetti. Fiziki bir yolculuk mu diyor? Hayır, bu birazcık daha böyle egoya yönelik, duygu değil de daha çok böyle egonuza, evet, kendi benliğinize yönelik bir içsel yolculuk yapacaksınız ve bu yolculukta da yaşam enerjinizi yükseltmek zorunda kaldığınızı anlayacaksınız. Çünkü yaşam enerjiniz birazcık düşmüş olabilir bu aralar. Hatta bu aralar değil de birkaç senedir de yaşam enerjinizin düşük olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Sanki yola giderek, yolculuk yaparak, seyahat ederek bunu yaşam enerjinizi yükseltmeye çalışmışsınız ama bakalım buna ne iyi gelir? Aslında en iyi gelecek şey paraymış sevgili arkadaşlar. Paraya olan tutkunuz, paranın artması sizin yaşam enerjinizi arttırıyor veyahut da azaltıyor. Yani paranız azalırsa yaşam enerjiniz azalıyor. Paranız arttığı zaman yaşam enerjiniz artıyor sevgili arkadaşlarım. Pekala, gelelim sorularımıza. Bir ilişkisi olmayan sevgili Boğa burcu kadını arkadaşlarım, Ocak 2023'te dengeye geliyorsunuz. Çok güzel. Eril dişil dengede sanırım olacaksınız. Bu onun dengesi. Daha önce hani daha eril olmuş olabilirsiniz. Onlar dengeleniyor. Şimdi dişile doğru yakınlaşıyorsunuz. Yani dengeniz oturuyor ve dengeniz oturduktan sonra da mükemmel ilişkiyi elbette ki yakalayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Sizlerin olacak. Bir ilişkisi olanlar için bir ilişkide büyük bir değişim dönüşüm söz konusu var sevgili arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Dilekleriniz gerçek oluyormuş. Demek ki şimdiye kadar biraz böyle şeymişsiniz. Hani ilişkinizden pek de memnun değilmişsiniz sanırım. Ama büyük bir hareket geliyor. Büyük bir değişiklik meydana geliyor. Bu değişiklik de çok iyi yönde geliyor. Yani eğer ki ilişkinizde ciddileşmek istiyorsanız evet, dilekleriniz kabul oluyor. Ama eğer ilişkinizden kurtulmak istiyorsanız o da kabul oluyor. Hikayenize göre alabilirsiniz. Evli olan sevgili Boğa burcu kadını arkadaşlarım içinse o çok güzel. Ay bu kadar güzel olamazdı herhalde. Evliliğiniz 2023 Ocak ayında mükemmel, mükemmel, çok son derece iyi şeyler olacak diyebilirim. Her iki tarafında ailesinden de destek görecek bu evliliğiniz. Yani hem sizin aileniz hem de karşı eşinizin anne babası ailesi tarafından çok destek görecek bir evlilik olacak. Yani bir destek var size karşı. Onaylanmak var. Böyle bir sizi nasıl söyleyeyim, bir araya getirmek, işte sizin iyiliğiniz için çalışacak olan iki aile var burada sevgili arkadaşlarım aynı zamanda. Pekala, platonik aşkını bekleyenler için platoniklere karşı çok öfkelisiniz. Haklısınız, platonik erkek çekilmiyor biliyorsunuz. Ne olacak peki Ocak'ta? Ona engel geliyor sevgili arkadaşlar. Platonik olan aşkınıza artık bir engel koyuyorsunuz. Belki de sosyal medya engeli koyacaksınız. Her yerden engelleyeceksiniz. Bir daha da onu görmek istemeyeceksiniz gibi görünüyor. Peki bunun sebebi neydi?
Araya birinin girdiğini düşüneceksiniz. Siz şimdi bakışıyor, görüşüyor, yani bakışıyor olabilirsiniz. Aranızda böyle bir platoniklik, hani daha birbirinize açılmamış olabilirsiniz ama araya birinin girdiğini düşüneceksiniz. O yüzden de bu kişiyi kızıp engelleyeceksiniz. Bu kişi doğru mu gerçekten de? Hayır. Araya birisi girmeyecekmiş. Sakın bunu yapmayın bence. İş hayatı. Çok çalışan bir insan bu kişi. Siz araya birinin girdiğini zannedeceksiniz. Sakın yanlış hareket etmeyin. İyice ölçüp tartıp biçin. Gerçekten de hayatında biri olacak mı? Yani biri mi giriyor hayatına, bundan emin olun. Öyle engelleyin sevgili arkadaşlar. Sonra pişmanlık yaşamayın. Çünkü burada çok çalışıyor olarak görünüyor. Peki ex partnerini bekleyen Boğa burcu kadını arkadaşlarıma güneş doğdu. Mükemmel, ilişki ısındı. Ve bu güneşten sonra ne olur? Ve tabii ki de gelir. Bakın tıngır mıngır geliyor, atına binmiş, gördünüz mü? Size doğru geliyor. Ama öncesinde şöyle bir şey yaşayacak veyahut da siz de yaşayacak olabilirsiniz bunu. Ex partnerinizi bekliyorsunuz ama bu ilişki size hani birden fazla sorun getirebilir diye düşüneceksiniz. Hani tekrardan böyle hani birleşirsek falan diye. Ama o geliyor. Bu ocağın 7'sinde bunu yaşayacak olabilirsiniz. Ocağın ilk haftasından sonra bu kişi geliyor sevgili arkadaşlar. Ya da size gelmesinin çok zor olduğunu düşüneceksiniz ama o gene de gelecek. Hem de duygularıyla gelecek diyebilirim. Peki bir işi olmayan sevgili Boğa burcu kadını arkadaşlarım, ailenizden çok büyük maddi destek göreceksiniz. Çok güzel geldi. Ah, kartlarım düştü bir saniye. <laughs> Onları bir alayım. Evet, ailenizden çok büyük maddi destek göreceğiniz bir Ocak ayı sizleri bekliyor. Peki bir işi olanlar? Ocağa dikkat. Ocak, Şubat, Mart aylarına dikkat. Hatta kar yağacak olan aylarda maddi sıkıntınız meydana gelebilir. Bunun sebebi sanki bana şey gibi geldi sevgili arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım. Ocağın 5'inde eğer ki Allah korusun bir sağlık problemine tabii ki de paranız gidebilir. Bir eğitime gidebilir. Ama böyle eğer alışverişse, bir kredi çekmekse, hani alışveriş kredisi ise özellikle de hani biliyorsunuz bu aralar çok meşhur şimdi alışveriş kredisi. Böyle bir şey istiyorsanız bunu sakın yapmayın. Çünkü bu sizi çok çökertecek. Yani bu size iyi gelmeyecek bu krediyi çekmek. O yüzden ayın 5'ine kadar bir bekleyin. Ocağın 5'ine kadar bekleyin sevgili arkadaşlarım. Hatta hatta ocağın 15'ine kadar da bir bekleyin. Bakalım neler oluyor. Aslında beni dinleyecek olursanız hiçbir şey yapmayın. Yani 5'i, 15'i, 25'inde de hiçbir şey, hiçbir şekilde kredi falan çekmeyin. Ama dediğim gibi birdenbire bir sağlık probleminiz olur. Ona paranız gidebilir. Ona tabii ki hiçbir şey diyemeyiz ama hani böyle keyfi bir harcama yapacaksanız hiç yapmayın. Çünkü ileriki aylara da sirayet edecek. Belki birkaç kış böyle geçirebilirsiniz. Sıkıntılı bir şekilde. O yüzden söylemek durumunda kaldım sevgili arkadaşlarım.
Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ocak 2023 yorumunuzu yapmış bulunmaktayım. Yani şöyle baktığım zaman bazı şeyler konusunda umut ettiğiniz durumlar olacak. Umut etmeye devam edin. Umudunuzu asla yitirmeyin. Bakın, kadersel değişimler bu ay sizi bekliyor. Bu yalanın ortaya çıkması, sizin söylediğiniz veyahut da size söylenen bir yalanın ortaya çıkması. Bakın, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi diyor. Belki de bu yalanı siz söylemiş olabilirsiniz. İşte bu yüzden söyledim onu. Yani bu karttan yola çıkarak böyle bir durum söz konusu olmuş olabilir. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey sizin istediğiniz gibi olsun. Hatalar yapılabilir, yalanlar söylenebilir. Düzelmeyecek hiçbir durum yoktur. Yeter ki hani iyi niyetli olalım. Her şey böyle iyiye doğru gitmesini isteyelim. İyi insanlar olalım. Düzelmeyecek hiçbir şey yoktur sevgili arkadaşlarım. İçinizi ferah tutun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şubat 2023'te görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.